Merhabalar sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri. Bugün İstanbul Avrupa yakasında TÜYAP fuarındayız ve birbirinden önemli firmaların yarıştığı bir merkezdeyiz ve BTS firmasına konuk olduk. Firma yetkilisi Burak Şakar Beyefendi ile beraberiz. Burak Bey merhabalar.
Merhaba. Merhaba.
TÜYAP'tasınız, fuardasınız.
Her sene olduğu gibi.
Ne güzel. Önce sizden sonra da firmanızdan izleyicilerimize bahsedebilir miyiz?
Tabii ki BTS Alüminyum olarak biz aslında 1986 yılında Akmetal adıyla kurulmuş bir firmayız.
Evet. Evet.
1998 yılından sonra yeni bir yapılanmaya giderek yolumuza BTS Alüminyum olarak devam ediyoruz.
Evet. Evet.
BTS Alüminyum, alüminyum profiller ile yola çıkmış, kapı kolları üreterek yola çıkmış bir firma olmakla beraber son 10 yılda alüminyum korkuluk sistemleri üzerinde kendi geliştirmiş, yeni pazarlar açmış, dış pazarlara ihracat yapmış bir firma.
Evet. Evet.
Son 2 senedir de camlı korkuluklar üzerine kendimizi geliştirdik. Onun üzerine çalışmalarımızı yapıyoruz. Yeni modeller çıkartıyoruz. Yurt dışında test raporlarımıza kadar her şeyi alıyoruz. Hem yurt içi hem yurt dışı projelere giriyoruz.
Ne güzel. Ürün yelpazeniz ve modellerden de bahsedebilir miyiz?
Evet. Cam korkuluktan kastımız bizim geliştirdiğimiz hiçbir şekilde görüşü engellemeyen, insanlar oturduğu zaman balkonlarında ya da teraslarında sadece camı gördükleri ve manzarayı gördükleri bir sistemden bahsediyoruz.
Evet. Çok güzel gerçekten.
Bunda da şu an 4 çeşit sistemimiz var. Zemin üstü sistemler dediğimiz bir model. Hatta şu an önümüzde.
Evet.
Bir de gömme dediğimiz bir sistem var. Onda kodu CA50 dediğimiz sistem. Bu sadece cam zemin içinden çıkar.
Evet.
Hiçbir şekilde alüminyum malzemeyi de görmüyorsunuz. Üçüncü sistemimiz alışveriş merkezlerinde kullanılan dışarıdan montajlı sistemimiz. FX50'dir ismi. Dördüncü sistemimizde merdivenlerde kullanılan AL50 dediğimiz model.
Ne güzel.
Spider'larla bağlanan sistemlerimiz.
Evet.
Yalnız bunların yanında yeni modellerimiz daha çıktı.
Evet.
Bunları da ilk defa yapı fuarında burada sergiledik. Çok iyi talepler alıyoruz. İnşallah piyasada çok kısa bir zamanda da ürünlerimiz yerini alacak.
BTS Alüminyum teknolojiyi takip ediyor mu?
Oldukça fazlasıyla.
Evet.
Çünkü <laughs> şöyle söyleyeyim, genç bir kadroyuz.
Evet.
Pazarlama alanında olsun, Ar-Ge kısmımızda olsun, tamamen genç bir kadroyuz.
Evet.
Dolayısıyla arkadaşlarımız bilgisayarlı olsun, her şeyi tam donanımlı olarak kullanabilen arkadaşlar.
Ne güzel.
Teknoloji yakından takip ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de başarılarınız daim olsun istiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Hedeflerinizde, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz, buradan izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bilgiler varsa onları da alalım.
İlk önce bize ayırdığınız bu dakikalar için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Herkese yapı fuarının hayırlı olmasını diliyorum. İnsanlara inşallah burada bir şeyler katılmıştır. Buraya katılan firmalar kendilerine bir şeyler katmışlardır.
Evet.
Herkese hayırlı olmasını diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ülkemiz için her şey hayırlısı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri, söz şimdi merkez stüdyolarımızda.